Türkçe bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videonun konu beş yüz abone ve üç bin e, izlenme saatle beraber nasıl YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Aslında bu videoda daha önce bir İngilizce video çektim ve onu kanalıma yükledim. Ama bir arkadaşım bana bunun Türkçesi de çekebilir misin dedi. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi hepimiz yani YouTuber veya YouTube başlamak isteyenler şunu biliyor ki YouTube'daki reklamdan para kazanmak için son üç yüz altmış beş gün içinde dört bin saat doldurmanız lazım veya son doksan gün içinde on milyon shorts izlenme olması lazım. Ki eğer sizin bir eğitici kanalda benim gibi, o zaman bu shorts biraz zor oluyor. Çünkü shortslar daha çok böyle kısa süreli komik şeyler veya kısa süreli bir eğlenceli bir şekilde olan bir şey. Ama bizim gibi eğitici kanallar aslında shorts sadece bizim videonun bir fragman olarak kullanıyor. O da çok izlemediği için zor oluyor. Shortslardan son doksan gün içinde on milyon olduğunu beklemiyorum. O yüzden benim şu an videolardan dört bin saat doldurmanı bekliyorum. Yani son üç yüz altmış beş gün içinde dört bin saat ve bin abone, bin abonenin limiti yok varsa o zaman siz YouTube'daki e, reklamlardan para kazanabilirsiniz. Ama aslında bunu bilmeyenler için bu video ki sadece dört bin saat değil. Eğer siz son üç yüz altmış beş gün içinde üç bin saatte doldurursanız ve sadece beş yüz abone de varsa o zaman da YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Bu reklamlardan değil tabii ki, o çünkü dört bin saat limiti dolduruyor. Şimdi üç bin saat ve beş yüz abone olduktan sonra sizin YouTube Studio'da bir seçenek açılıyor, bir özelliği açılıyor. Yani daha açılmadan da gösteriyor bu kadar doldu, bu kadar doldu diye sizin izlenme saatle beraber. Bunlardan birincisi Super Thanks. Şimdi bazı kanallarda yorumlarda bakarak görebiliyorsunuz. Mesela dolar şeklinde bazı kişiler para göndermiş oluyor. Super Thanks gibi bir özelliği. Yani sizin sevdikleri, sizin sevdiği fanlar size teşekkürü bu şekilde yapabiliyor ve siz de bunu para kısmında alabiliyorsunuz. Ama bu paranın da YouTube bir kesinti yapıyor. Yani sizin sevdikleri size oradan Super Thanks şeklinde para gönderirse YouTube bunu kestikten sonra kalan ödemeyi size yapacak. O yüzden eğer sevdiklerini size para göndermek istiyorsanız ona bana direkt gönderin deyin. Ve bu şekilde büyük YouTuber'lar aslında çok para kazanabiliyor. Sizin kanal büyüdükten sonra bu da çok güzel bir şekilde bunu paraya çevirebilirsiniz. İkinci de aslında membership. Şimdi bazı kanallarda şunu görebiliyorsunuz. Siz kanala abone oluyorsunuz. Bir de üye olma bir seçenek çıkıyor. Veya bazı kanal sayfasında abonelere teşekkürler yazıyor. Bazı aboneler gösteriyor. Yani onlar üyeler aslında. Şimdi üyeler nasıl oluyor? Şimdi üyelerde aslında kademe kademesi var. Mesela siz bir kanala abone oldunuz. Şimdi o kanal size ayrıca bir şey teklif ediyor. Yani mesela bazı videolarda erkenden ulaşabiliyorsunuz. Bu abonelerle karşılaştırırsa siz onu daha önceden ulaşabiliyorsunuz. Veya bazı videolarda sadece üyelere özel yapabilirsiniz. Üyeler de size bir oradan siz rakam seçiyorsunuz. Bir minimum bir limit var, size üye ne kadar ödeyecek. Siz onu seçiyorsunuz. Size üyelerde o rakam ödedikten sonra size üye oluyor ve ondan sonra da siz bazı videolar onlara daha önce paylaşabilirsiniz. Bazı videolar sadece onun için yapabilirsiniz. Mesela sizin eğitici kanal var. Ee, insanlara normal bir dershane gibi ders vermek istiyorsunuz. Yani bir ücretiye karşı. O zaman o videolar sadece üyelere özel yapabilirsiniz. Bu şekilde de YouTube'dan para kazanabiliyorsunuz. Ama bu özelliği için de dediğim gibi üç bin saat ve e, yani son üç yüz altmış beş gün içinde üç bin saat Ve beş yüz abone olması lazım. Ve üçüncü özelliği de shopping. Şimdi mesela sizin eğer bir işletme varsa veya bir ürün satıyorsunuz veya online bir mağaza varsa diyelim, onu YouTube kanalda paylaşabilirsiniz. Bu şekilde de oradan da e, insanlar sizin ürünü satın alabiliyor. Bu şekilde de YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Şimdi benim kanalıma gelecek olursanız ben son üç yüz altmış beş gün içinde üç bin dört yüz saat doldurdum <laughs> şimdi. altı yüz saat kalıyor. Ama tabii bu aslında ben bir buçuk sene önce kanalı açtım ve aslında benim dört binden fazla saat var ama son sadece son üç yüz altmış beş gününü saydığı için daha önceki saatler sayılmıyor. Şimdi yarın mesela beş Aralık, o zaman ne olacak? Bir sene önceki beş Aralık'taki izlenme saat sizin saatinden düşecek ve yarınki saatler yüklenecek. Mesela beş Aralık olduğu zaman o günkü saatler yüklenecek. Bu şekilde devam ediyor. Mesela benim de bir ikinci kanal vardı, İngilizce kanal. Ama iki kanal içinde şimdi dört bin dört bin saat doldurmak gerektiği için ben şu an oradaki videoları şuraya yükledim. Bunun da bir dezavantajı var. O da bu. Sizin üyeler eğer Türkse veya herhangi dili konuşuyorsanız e, ve üye oradan geldiyse o zaman başka dili de yüklediği videolar izlemiyor ve bu da videonun performansını kötü gösteriyor. Ve videonun performansı kötü olduğu için de YouTube onu önermeye devam etmiyor. Mesela benim şu an e, ders videolar çok güzel izleniyor. Hatta birinci hala izleniyor. Her gün her gün izleniyor. Ve sonraki derslerde iyi, normal izleniyor. Ama ben ne zaman İngilizce video yüklesem kimse izlemiyor. Çünkü ve e, tıklanma oranı da çok kötü düşüyor. Çünkü İngilizce olduğu için Türklere önerdiği zaman Türkler onu tıklamayınca tıklanma oranı çok düşüyor ve düştüğü zaman da YouTube onu önermeye devam etmiyor. O yüzden şimdilik burada İngilizce videolar yüklemiyorum ama bu karar akşama doğru değişebilir çünkü kararsızlık ve ben. <laughs> Şimdi size yeni kanallarla ilgili bir haber vermek istiyorum. Şimdi benim bu İngilizce kanalda bu şekilde YouTube Studio'da bu seçenek çıkıyor. üç bin saat olunca ve beş yüz üye olunca bu özellikten faydalanacağım. Yani Super Thanks ve üyelik işi. Ama ben bu İngilizce kanal için aslında sıfırdan bir sayfa açmak istedim. Yani sıfırdan bir kanal kurmak istedim. Ee, bir gün önce. Yani benim İngilizce kanal arasında duruyor. Oradaki videoları burada yükledim ama o kanala tekrar yüklemek istemedim. O yüzden ikinci sıfırdan bir kanal açtım İngilizce videolar için. Ama çok değişik bir şekilde orada bu üç bin saatlik özelliği çıkmıyor. Aslında çıkması lazım çünkü ben şu an bu kanalda da bu şeyden faydalanıyorum. Şu an üç bin saat ve beş yüz, beş yüz abone doldurduğum için. Ve bu İngilizce video yüklendim ve sildiğim kanalda bu seçenek gözüküyor. Ben üç bin saat olunca oradaki düğmeye basabiliyorum. Size şuralarda bir yerde atacağım. Ve açtım yeni kanalda bu özellik gözükmüyor. Bu konuda da YouTube'u araştırdım. Acaba bu özellik kapandı mı? Ama YouTube'dan öyle bir açıklama görmedim. Belki de kanal yeni açıldıktan sonra ve birkaç video paylaştıktan sonra bu özelliği açabilecek. Ama bu konuda YouTube başka bir açıklama yaparsa onu da sizlerle paylaşacağım. Ve dediğim gibi ben bu kanalda şu an bu üç bin saat doldurduğum için Super Thanks ve Üyelik özelliğini açabildim. Ve ikinci kanalımda da bu özellik gözüküyor. Açık değil çünkü oradaki üç bin saat dolmadı. Ve çok önemli bir şey. Siz bu üç bin saat doldurunca, beş yüz abone dolunca o gösterdiği düğmeye tıklayınca hemen bu özellik açılmıyor. O birkaç gün alıyor. Benim kanalımda bu özelliği açınca YouTube aslında sizin kanalı inceliyor ve inceleme esnasında olduğu için birkaç gün bu özellikten faydalanamıyorsunuz. Çünkü YouTube e, sizin kanala bakıyor, acaba original content var mı veya nasıl diyeyim, yani YouTube'daki kurallara aykırı bir şey var mı sizin kanalında, ona inceliyor. Ondan sonra da e, benim de yaklaşık dört gün içinde açıldı. Yani başvuru yaptıktan sonra dört gün içinde bu özelliği açıldı. Bir bakalım İngilizce kanalımdaki üç bin saat ne zaman dolduracağım. <laughs> Ve yeni YouTuber'lar, umarım sizin için bu video faydalı olmuştur. Eğer olduysa lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Ve bu kanalla ilgili aslında benim sevdiğim konular var. Onunla ilgili video çekmek istiyorum. Bu da influencer konular. Ben de şimdi bu videoyu kapatıp İngilizce kanalım için bir video çekeceğim. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.